Yandı yandı. İşte gördüğünüz gibi böyle dolaplarım yandı. İşte televizyonum yandı. Yani yangın 3 ay önce oldu. Dışarıdan geldim, kuşlara yem vermek için, su vermek için geldim. Terasta oturuyordum. Dumanı fark ettim. Banyoda sular kesildiği için, kazı olduğu için bir gün önceden 3 kova su doldurmuştum. Onunla yangını söndürmeye çalıştım. Tabii o gün kazı olduğu için, sular da akmadığı için, tabii yeterli gelmediği için yani alevler çoğaldı, yani yetişemedim. Kızımla beraberdik. Yani ev yanınca kızım gitmek zorunda kaldı. Şu an yalnız yaşıyorum. Tekrar yeniden yapılırsa çok memnun kalırım. Yardımcı olan arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Evet abi, her yer yanmış durumda. Burada bir odamız daha var. Burası da aynı şekilde. Mutfağımızdan farkı yok. Yorganımız var.
İşte gördüğünüz gibi yataklar, yorganlar, yani televizyon, burada hiçbir şey kalmadı.
Evet, hiçbir şey kalmamış. Hiçbir şey kalmamış.
İşte şu gördüğünüz kızımın dersleri, herhangi işte özel şeyler vardı. Bunlar da yandı. Bunların yanına yem su vermek için geldiğimde yangın fark ettim. Bunlar olmasaydı ev büyük ihtimal daha fazla yanacaktı. Ve komşuların evi de yanabilirdi. Yani bunlar sayesinde ev kurtuldu diyebilirim bu kadarıyla. Geçmiş olsun.